Öncelikle merhaba arkadaşlar. Ben A T B Oyun kanalından Anıl. Kanalımı aslında oyun odaklı bir kanal olarak açtım. Ancak hayatın içerisinden videolar da paylaşmayı düşünüyorum. Eğer siz de bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirim zilini açarak bana destek verebilirsiniz. Ee, şimdi bugün sizlere Y T abone kasma, yani YouTube abone kasma sayfasıyla alakalı bazı bilgilendirmeler yapacağım ve bazı tüyolar vereceğim. Şimdi öncelikle şöyle yapalım. Google Chrome sekmesinden Google'a Y T abone kasma şeklinde bir yazı yazalım. Bu görmüş olduğunuz ilk sitede, Y T abone kasma sitesinde, eee, gayet güzel bir şekilde YouTube abonelerinizi arttırabiliyorsunuz. Şimdi öncelikle bu sitede ne yapacağım? Buradan kayıt ol sekmesine girip buradan A B C şeklinde e-posta adresinizi, kullanıcı adınızı, şifrenizi, cinsiyetinizi vesaire her şeyi yazıp buradan bir üyelik alıyorsunuz. Ee, ben bu üyeliği aldım. O yüzden tekrardan üyelik almama gerek yok. Siz buradan alıyorsunuz. Buradaki e-posta adresiniz ya da kullanıcı adınız YouTube'la alakalı herhangi bir kullanıcı adı olmasına gerek yok. Ee, daha sonrasında ben size kendi, e, sekmem üzerinden göstereceğim. Ama önce şuradan giriş yapayım. Şimdi Y T abone kasma şöyle göstereyim. Ee, burası çok aslında eğlenceli bir sayfa olduğunu söyleyebilirim. Çünkü burada istediğiniz şekilde coin kasabiliyorsunuz. Herhangi bir şekilde ücret ödemenize gerek yok ama ödeyerek de kasabiliyorsunuz. Bu site aynı zamanda size para da kazandırabiliyor. Ee, hepsini ilerleyen dakikalarda size teker teker göstereceğim. Şimdi öncelikle ne yapmam gerekiyor? Üyeliğimi aldım. Burada üyeliği aldığınızda sıfır coin veya işte yedi yüz elli, bin, beş yüz artık size bonus verdiyse, ne kadar bonus verdiyse o kadar bonusla başlangıcınızı yapıyorsunuz. Ee, bu bonusla direkt olarak buradan içerik ekleyip YouTube abone kasmaya başlayabilirsiniz. Ama bonusunuz bittiği zaman abone kasma işlemleriniz de duracaktır. Ee, ben buradaki kredim bittiği zaman aboneyi nasıl kasarım? Şimdi burada birkaç tane, e, farklı coin kasma sistemi var. Burada YouTube dört bin saat dediği olay nedir? Öncelikle bunu göstereyim. YouTube dört bin saat dediği şey her otuz saniyede size sekiz coin veren bir sistem. Bu, e, size işte örneğin kırk dakikalık bir videoda denk gelebilir. sekiz dakikalık bir videoda denk gelebilir. Şöyle göstereyim. E, videoyu başlattığınız andan itibaren burada saniyeler geçmeye devam edecek. Ve burada da, e, kazanılan krediniz artacak. otuz saniyede bir sekiz kredi şeklinde artış yapıyorsunuz. Burada sesi kısabiliyorsunuz. Ben şöyle bir sesi kısayım öncelikle videonun önüne geçmesin diye.
Ee, bu arka planda istediğiniz kadar devam edebiliyor. Siz kendiniz denersiniz zaten. Bu kesinlikle oluyor. sekiz kredi şeklinde artıyor. Ee, burada dört bin saatten kasıt olarak ne demek istediğini şöyle söyleyeyim. Siz burada içerik eklerken dört bin saat şeklinde eklerseniz, e, sizin videonuz bitene kadar burada her otuz saniyede bir coin'inizi kaybedersiniz. YouTube'da dört bin saat kuralı vardır arkadaşlar. Bu dört bin saati doldurmadan YouTube iş ortaklığı kabul olmuyor. YouTube hesabınızı, e, para kazanma özelliğini vesaire şeylerini, bir takım özelliklerini aktif etmek için dört bin saat izlenme süresini doldurmanız gerekiyor. Artı buna bin abone de dahil, bin aboneniz de olması gerekiyor. Ee, bunun dışında burada otomatik video bölümünde, e, şöyle gösteriyor size zaten. Firefox Portable, yani Firefox'un eski bir sürümü. Şu anda yanlış bilmiyorsam seksen yedi seksen sekizlerde falan olması gerekiyor. Burada altmış altıncı sürümden önceki sürümler diyor. Buraya tıklayarak burada Firefox'un eski sürümlerinden bir tanesini indiriyorsunuz. Şimdi ben buradan kapatacağım. Neden kapatacağım? Çünkü bende Firefox Portable'ın, e, altmış altıncı versiyondan önce bir versiyon var zaten. Evet, Firefox Portable'ımız açıldı. Buradaki güncelleştirmeyi kesinlikle indirmiyorsunuz. İn-, indirdiğiniz takdirde güncelleştirme seksen sekiz sıfıra, seksen sekiz beşe vesaire sürümlere yükleyebilir. Şimdi burada ben tekrar kendi üyeliğime gireceğim. Y T abone kasma tekrar yazıyorum. Şöyle otomatik video bölümünden YouTube Surf etkinliğini başlat diyor. Buna başlattığınız zaman otomatik olarak sürekli burada işte şöyle yapalım. Burada sürekli şuradaki seksen küsür saniye, e, dolana kadar bekliyor ve burada seksen saniye sonra biz yirmi iki coin kazanacağız. E, bu sekmeyi kapatmadığınız sürece burada ayrı bir işte dört bin saat yazan olana tıklayıp bunu yan, yan sekmede açıp burada altmış saniye devam ederken buradan da video izle diyebiliyoruz. Buradan ayrı bir video izleyip oradan ayrı bir video izleyip, e, bunu yan sekmede tutuyoruz. Burada süremiz işlemeye devam ediyor. Burada da aynı şekilde süremiz işlemeye devam ediyor. E, bunların ikisinin de sonucunda belli başlı coinler kazanıyoruz. Buraya ekstra olarak hızlıca diğerlerinden de bahsedeyim. Ee, burada izlet abone kas var. Videoyu izle tuşuna basıyorsunuz. Karşınıza bir video çıkıyor. Hemen göstereyim. Burada bu videoyu izledikten sonra aynı zamanda bu videoya da beğeni atmanız gerekiyor.
Pardon, abone olmanız gerekiyor bittikten sonra. Burada bir yorum beğenisi yapmanız isteniyor. Tıkladıktan sonra örneğin buraya başa tutturulmuş bir yorum varsa onun yorumunu beğeniyorsunuz ve size, e, buradaki coin'i veriyor. Şimdi ben size bir de buradan YouTube beğenisi yapmayı göstereyim. Buradan rastgele bir videoya tıklıyorum. Burada aşağı tarafta kaç coin kazanacağınızı gösteriyor size. Buna ben daha öncesinden zaten beğeni yapmışım. O yüzden muhtemelen vermeyecektir. Şöyle yapalım. Beğeniyi yapıyorum. Videoyu kapatıyorum. Birkaç saniye sonra görmüş olduğunuz gibi otuz dört coin bana vermiş oluyor. Sayfayı yenilediğim zaman, e, görmüş olduğunuz üzere bana otuz dört coin'i hesabıma ekliyor. Şimdi bu coin'leri biriktirdiğiniz zaman şurada coin'i T L'ye dönüştür gibi bir seçenek var. Buradan coin'i T-, Türk lirasına da çevirebiliyorsunuz. Yani bu civarlarda bir rakama tekabül ediyor. Buradan görevleri yaparak, işte, e, farklı şekilde beğeni yaparak, otomatik video izleyerek, e, buradaki coin'inizi arttırarak buradan kendinize beğeni alabilirsiniz. Bunu da nasıl yapacağız arkadaşlar? İçerik ekle bölümüne tıklıyoruz. Türlerden örneğin ben ne yapmak istiyorum? YouTube'da abone ol. Benim kanalıma abone olmalarını istiyorum. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Tıklıyorum. Burada kanalın, e, kullanıcı adı diyor. Yani şöyle göstereyim. YouTube'da kendi kanalınız bölümüne giriyorsunuz. Kanalın bölümünden şuradaki uzantıyı alıp kopyalayıp şuraya yapıştırıyorsunuz. Daha sonra tıklama başına hesabınızdan ne kadar coin eksilecekse burada o kadar coin'i seçiyorsunuz. Buradaki avantajlar ve dezavantajlar nelerdir? Onu söyleyeyim size hızlıca. Burada yirmi dokuz coin'e tıklayıp ya da örneğin on coin'e tıklayıp ben bunu paylaşabilirim. Ama burada ben bunu on coin'e paylaşırsam işte kırk coin, kırk coin'e paylaşan arkadaşlarım abone olunacak kanalları benim kanalımın önüne geçmiş oluyor. Ee, ilk önce onlarınki beğeniyor. O otuzlar, kırklar, işte yirmiler falan bittiği zaman en son gecenin sonlarına doğru adam her şeyi beğendiyse, her şeye abone olduysa artık orada benim kanalımı da görmeye başlıyor. Benim kanalımı da o şekilde beğenebiliyor. Ama tabii bu şansınızı düşürmüş oluyor. Bu tamamen organik bir sistem. Çünkü, e, buradaki hesaplar bot değil. Ben nasıl burada, e, birilerinin otomatik videodan videosunu izleyip abone olma butonundan tıklayıp abone oluyorsam aynı şekilde diğer organik kullanıcılar da buraya girip kendi hesaplarından coin kazanmak için sizin videolarınıza tıklamış oluyor, abone olmuş oluyor vesaire vesaire. Burada kırk coin'e basıyorum ben. Genelde kırk coin şeklinde yapıyorum. Günlük tıklama limiti koymak isterseniz koyabilirsiniz. Örneğin, e, coin satın aldınız. İşte elli bin coin satın aldınız.
Burada, em, bunu aktif edip işte günde en fazla yüz tane bana abone gelsin ya da yüz kişi tıklasın ya da yüz kişi izlesin diyorsanız buraya bir limit koyabilirsiniz. Buraya da örneğin on bin yazdınız. Burada günde yüz tane, işte on günde, e, bin tane, üç bin tane aylık, e, size tıklama koyabilir. Yani bu on bin bitene kadar böyle devam edecektir. Coinleriniz bitene kadar. Daha sonra burada ben robot değilim işaretine tıklayıp hesap ekle dediğiniz zaman burada işlem başarılı diyecektir. Şöyle göstereyim. Ben de muhtemelen kabul etmeyecek çünkü benim YouTube hesabım zaten buraya kayıtlı. Ben de bunu nereden görürüm? İçeriklerim bölümünden burada izlemesiz videolara tıklarım. Bana altmış dokuz tane, eee, kişi abone olmuş. Tıklama başına da bunların hepsine kırkar coin vermişim. Ee, yani benim kanalım altmış dokuz coin'i, e, altmış dokuz aboneyi alıp kırkar coin'den onlara, e, paralarını vermiş. Daha sonrasında ben burada bir de izlet abone kas şeklinde bir, e, işlem açtım. Bu da ne demek arkadaşlar? Şimdi şöyle bir durum var. YouTube'da, em, direkt olarak izlemesiz bir şekilde hiç kimse senin videolarını izlemiyor ama senin sürekli abonelerin artıyor. YouTube buna belli bir yerden sonra engel koymaya başlıyor. Diyor ki ya arkadaşım senin herhangi bir izlenmen yok, herhangi bir faaliyetin yok, aktiviten yok ama senin abonelerin artıyor, ne iş diye soruyor sana. E, dolayısıyla bu aboneleri organik olarak görmüyor ve bunları, e, yavaş yavaş e, düşürüyor senin hesabından. Örneğin yüz seksen yüz doksan abonen varsa ya da bin tane abonen varsa bunu sekiz yüze, yedi yüze, beş yüze artık ne kadarından şüphelendiyse bunları tekrar çekiyor. Veyahut, e, bunların kesinlikle spam bot hesap olduğunu görürse ki bu sitede spam bot hesap yok. Yani resimsiz, e, faaliyetsiz, e, aktivitesi olmayan hesaplar genelde bu sitelerde barınmıyor. Bir iki tane denk gelebilir. Onlar da yani yüz tane adamın içerisinde üç tanesi bot hesap olursa buna YouTube hiçbir şey demiyor. Buradaki amaç da altmış saniye boyunca senin videolarını izletip daha sonrasında kanalına abone olmasını sağlayan bir, e, özellik. Yani bunu açtığınız zaman ilk önce altmış saniyelik sizin beyan etmiş olduğunuz bir videoyu izliyorlar. Daha sonrasında abone oluyorlar. Burada tıklama başına yetmiş beş coin'i onlara veriyoruz. Bu şekilde kazanım sağlayabiliyorlar ve biz de abone kazanmış oluyoruz. Burada günlük bonuslar var. Günlük bonusumuzu almamışız, alabiliyoruz. Daha sonrasında web sitesi trafiği, web site trafiğini göstereyim hemen hızlıca bir de. Burada başladığım zaman bu haber ajansı buraya bağlıymış. Örneğin bu haber medya ajansı nokta com bu site üzerinden abone kasan bir hesap.
Ee, bu da aynı şekilde işte YouTube'dan, burada Instagram seçenekleri falan var. Birilerini takip ederek coin kazanıyor veyahut da satın alıyor. Ve bu rakamlar da gayet cüzi rakamlar arkadaşlar. Bunları da biraz sonra göstereceğim. Ee, burada Haber Medya Ajansı'na adam içeriğini koymuş. Ben bu sitede kırk saniye boyunca, şu an on saniyesi kaldı, gezindikten sonra benim hesabıma yirmi dört coin eklenmiş oluyor. Şimdi biraz sonra da bunu göreceğiz. Şu an kapandı. Tamam, başka, ben bugün çok fazla etkinlik yaptım. Burada bugünkü etkinliklerim görünüyor. Daha fazla da etkinlik yapabiliyoruz diğer taraflardan ama burada benim izleyebileceğim bir video kalmamış. Ee, burada Y T abone kasmaya tekrar tıkladığımda bir düşüş olduğunu görüyorsunuz. Niye biliyor musunuz? Burada benim yüz seksen dört abonem varmış. Görmüş olduğunuz üzere burada yüz seksen beş aboneye çıktı. Bir kişi daha burada videoyu izleyip benim kanalıma abone oldu. Yani burada ban yeme riskiniz arkadaşlar yok. Çünkü buradaki, e, sistemler tamamen hani al gülüm ver gülüm diyebilirim. Yani siz onlarınkini beğeniyorsunuz. Onlar sizinkileri beğeniyor. Ben daha çok şu şekilde kullanmayı tavsiye ediyorum. Ee, burada sahte bir Instagram hesabı açabilirsiniz. Ama yani onlar gerçek hesaplarından takip ettiği için siz de bence biraz hesabın içerisini doldurun. Ee, bir hesap açın. Daha sonrasında burada Instagram takipçiye basıp burada herkesin hesaplarını takip edip hızlı bir şekilde coin'de kasabilirsiniz. Ee, bu site bu şekilde arkadaşlar. Bakiye eklemeyi göstereceğim. Burada bakiye ekle butonuna tıklıyorsunuz. Telefon numaranızı yazıyorsunuz. Daha sonrasında ne kadar ödeme yapacağınızı söylüyorsunuz. Ödeme kanalınızı söylüyorsunuz. Mobil ödeme E F T'de geçerli. Kredi kartıyla da ödeme yapabiliyorsunuz. Bunlar E F T hesapları ya da havale hesapları. Daha sonrasında burada ödemeyi yap dediğiniz zaman şöyle yapalım. sıfır beş yüz elli beş sekiz yüz yedi seksen sekiz doksan dokuz diye rastgele bir numara sallayalım. beş bin dört yüz altmış beş lira yazdık. Biraz fazla oldu ama burada görmüş olduğunuz gibi Shippy üzerinden, e, bu ödemeyi yaptığınız zaman bildirim olarak düşüyor bu. Daha sonrasında burada sen, senin hesabına bakiye olarak ekliyor bunu. Örneğin ne almak istiyoruz? Şöyle bakalım. Coin paketleri. Tıklıyoruz. Ne demiş? elli iki bin coin otuz T L. otuz T L'lik elli iki bin coin almak istiyorsam buradan bakiye ekle bölümünden otuz T L'yi ekliyorum. Buraya bakiye ekle bölümüne, daha doğrusu bakiye bölümüne otuz T L bakiyem eklenmiş oluyor. Daha sonrasında bunu coin paketlerinden satın ala basarak, ee, şurada görmüş olduğunuz gibi bakiyem yok şu anda. Satın ala basarak coin şeklinde çevirebiliyoruz. Burada daha farklı şeyler de var. Onu da hemen bir göstereyim. Dijital markete tıklayıp buradan Netflix Ultra H D bir aylık paketi de satın alabiliyoruz. Ee, yüz yirmi bin puan. Spotify bir aylık premium hesabı da satın alabiliyoruz. Bu da altmış puan şeklinde. Bu puanları da buralarda da değerlendirebiliyoruz. Ee, bu siteyle ilgili anlatacaklarım aşağı yukarı bu kadar. Ee, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın diyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.